Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin romantik görüntülerinden romantik bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.